Selamünaleyküm cümleten. Geçenlerde TikTok'ta gezerken torpido kaplama denk geldi. Ya çok araştırdım. X firma var, Y firma var. Yani en son karar kıldığım firma Konya'da Doğan Garajı oldu. Gerçekten orijinal dokusuyla birebir diyebiliriz. Yani hiçbir farkındalığı yok. Özenli paketleme için ayrıca çok teşekkür ederim. Streç film olsun, tomurcuk patlama, karton, ek olarak da yani 1 metreye kadar olan bir sünger koymuşlar. Allah razı olsun onlardan. Gerçekten alacak olan arkadaşlara gönül rahatlığıyla almalarını tavsiye ederim. Yani torpido gördüğünüz gibi 10 numara, ok gibi bir torpido. Ha. Üstünde şu şekilde lekeler el izi. Onlara aklınız kalmasın asla. Yani torpido gerçekten genel olarak çok mükemmel. Şöyle bakın. Haysiyeti bile, yani dokusu birebir Tofaş'ın aynı dokusu diyebiliriz. Gerçekten.